Değerli hemşehrilerim, sizinle birçok platformda bir araya geldik. Şanlıurfa'mızın özeti Karaköprümüze partimizden aday oldum. Şu çok önemli. Bir belediye başkanlığı seçimidir. Biz Şanlıurfa'ya sevdalıyız. Biz Şanlıurfa'ya hizmetkar olmak istiyoruz. Karaköprü hizmetkar olmak istiyoruz. Nihat Çiftçi onların evladı, kardeşi, abisi olarak hizmetkarı olacaktır. Hizmet için varız. İnsanımıza hizmet, ona faydalı olmak ibadet olarak görüyoruz. Ve inanıyorum ki otuz bir Mart'ta bize bu ibadet aşkını vereceksiniz. Şimdi hep beraber inşallah Şanlıurfa'ya ve Karaköprümüze hizmet edeceğiz. Bu güzel organizasyon için, bu güzel günde, cumartesi gününde, evinizde, köyünüzde, ilçenizde bu alanı hınca hınç doldurduğunuz için size minnettarım. Size şükranlarımı arz ediyorum. Belediye bizim işimiz, hizmetkarlık bizim işimiz. Yeniden refahla Şanlıurfa, Karaköprü için yeniden Nihat Çiftçi deyin. Ve hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum.